on iki Şubat iki bin yirmi altı Polonya ve Dünya gündemi. Günün öne çıkan gelişmeleri, güvenlikten siyasete, ekonomiden teknolojiye kadar geniş bir yelpazede önemli başlıklarla karşınızdayız. Bugün hem Polonya'yı hem de uluslararası kamuoyunu ilgilendiren kritik gelişmeler yaşandı. Şimdi detaylara birlikte bakalım. Polonyalı turist Atlas Dağları'nda kurtarıldı. Marokko, Atlas Dağları'nda kaybolan Polonyalı bir turist, uluslararası işbirliği sayesinde sağ olarak kurtarıldı. Olay yedi Şubat tarihinde meydana geldi. Yaklaşık iki bin sekiz yüz metre yükseklikte yürüyüş yapan kadın turist başından yaralandı ve yönünü kaybetti. Yaralanmasına rağmen Polonya'daki dağ kurtarma ekiplerinden biriyle iletişim kurmayı başardı. Olayın ardından Krakow Polisi ve Polonya Ulusal Polis Teşkilatı hızlı şekilde devreye girdi. Interpol üzerinden Marokko'daki yetkililerle iletişim kuruldu. Operasyonun en kritik noktası G P S koordinatlarının doğru şekilde belirlenmesi oldu. Marokko kurtarma ekipleri bu sayede kısa sürede turistin bulunduğu noktaya ulaştı. Yetkililer kadının bilincinin açık olduğunu ancak ciddi şekilde üşüdüğünü ve kendi başına iniş yapamayacak durumda olduğunu açıkladı. Turist daha sonra yakındaki bir köye götürülerek sağlık ekiplerine teslim edildi. Yetkililer kadının sağlık durumunun iyi olduğunu belirtti. Olay uluslararası güvenlik işbirliğinin başarılı örneklerinden biri olarak değerlendiriliyor. Varşova'da alarm sistemi test edildi. Polonya başkenti Varşova'da savunma sistemlerinin test edilmesi kapsamında alarm sirenleri devreye alındı. Askeri yetkililer tarafından yapılan açıklamaya göre testler sabah saat dokuz ile öğleden sonra on beş arasında gerçekleştirildi. Test sırasında üç dakikalık kesintisiz ve modüle edilmiş ses sinyalleri kullanıldı. Şehir yönetimi bu testlerin tamamen sistem kontrolü amacıyla yapıldığını ve vatandaşların herhangi bir önlem almasına gerek olmadığını duyurdu. Varşova'daki alarm sistemi doğal afetler, kimyasal tehlikeler, terör saldırıları ve diğer acil durumlar için erken uyarı sağlıyor. Sirenlerin yanı sıra radyo, televizyon, megafon ve S M S sistemleri de uyarı mekanizmasının parçası olarak kullanılabiliyor. Yetkililer bu tür testlerin şehir güvenliği açısından kritik önem taşıdığını vurguladı. Kanada'da okul saldırısı dünyayı sarstı. Kanada'nın British Columbia eyaletinde bulunan Tumbler Ridge kasabasında bir lisede meydana gelen silahlı saldırı büyük bir trajediye yol açtı. Olayda on kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. Yerel polis açıklamasına göre altı kişinin cansız bedeni okul binasında bulundu. İki kişi bir evde, bir kişi ise hastaneye götürülürken yaşamını yitirdi. Saldırganın da hayatını kaybettiği bildirildi. Olay sırasında okulda yaklaşık yüz kişi bulunuyordu. Kanada Başbakanı yaptığı açıklamada saldırı nedeniyle büyük üzüntü duyduğunu belirtti ve hayatını kaybedenlerin ailelerine destek verileceğini açıkladı. Olay, ülke tarihindeki en ölümcül ikinci okul saldırısı olarak kayıtlara geçti.
A B D'de kaçırılan yaşlı kadın vakasında yeni gelişme. A B D'nin Arizona eyaletinde Savannah Guthrie'nin annesinin kaçırılmasıyla ilgili soruşturmada önemli bir gelişme yaşandı. Polis, seksen dört yaşındaki kadının kaçırılmasıyla bağlantılı olduğu düşünülen bir şüpheliyi gözaltına aldı. Şüpheli bir trafik kontrolü sırasında yakalandı. Olayın üzerinden dokuz gün geçtikten sonra gerçekleşen yakalama, soruşturma açısından kritik bir adım olarak değerlendiriliyor. Yetkililer soruşturmanın devam ettiğini ve olayla ilgili detayların henüz paylaşılmadığını açıkladı. Kaçırılan kadının son olarak otuz bir Ocak'ta ailesiyle görüldüğü, bir Şubat tarihinde ise kayıp ihbarı yapıldığı belirtildi. Aile, kadının hayatta olduğuna inandıklarını açıkladı. Mazowieckie bölgesinde otobüs kazası. Varşova yakınlarında Krotsevo bölgesinde iki otobüsün çarpışması sonucu çok sayıda kişi yaralandı. Kazanın sabah saatlerinde meydana geldiği bildirildi. İlk belirlemelere göre Setra marka otobüs, Mercedes marka otobüse arkadan çarptı. Kazaya karışan otobüslerde toplam yaklaşık altmış beş kişi bulunuyordu. Olayda on iki kişi yaralandı. sekiz kişi hastaneye sevk edilirken dört kişiye olay yerinde müdahale edildi. Kazanın ardından bölgede trafik aksadı. Polis kazanın nedenini araştırmaya devam ediyor. Ukrayna'da seçim ve referandum planı iddiası. Uluslararası medya kaynaklarına göre Ukrayna, olası barış anlaşması kapsamında seçim ve referandum düzenlemeyi planlıyor. İddialara göre seçimlerin yirmi dört Şubat tarihinde açıklanabileceği belirtiliyor. Uzmanlar, savaş devam ederken seçim yapılmasının hukuki sorunlara yol açabileceğini ifade ediyor. Milyonlarca kişinin yer değiştirmesi ve cephede görev yapan askerlerin durumu seçimlerin meşruiyeti açısından risk oluşturuyor. Ukrayna yönetimi ise savaşın yaz aylarına kadar sona ermesi için uluslararası baskıların arttığını belirtiyor. Rusya tarafı ise kontrol ettiği bölgelerden vazgeçmeyeceğini açıklıyor. Nowrocky markası tartışması büyüyor. Polonya'da Nowrocky adlı giyim markası ile ilgili tartışmalar gündemde yer almaya devam ediyor. Markanın Cumhurbaşkanı Karol Nawrocki ile bağlantısı olduğu iddiaları üzerine açıklamalar yapıldı. Şirket yetkilileri markanın Cumhurbaşkanlığı ile resmi bağlantısı olmadığını duyurdu. Tartışma, olimpiyat sporcularının yer aldığı fotoğrafların ticari amaçla kullanılmasıyla daha da büyüdü. Uzmanlara göre olimpiyat kuralları, sporcuların ticari reklam faaliyetlerinde kullanılmasını sınırlıyor. Yetkililer konunun incelendiğini açıkladı. Enerji destek ödemesi artırıldı. Polonya'da enerji destek ödemelerinde artış yapılacağı duyuruldu. Yeni düzenlemeye göre bir Mart iki bin yirmi altı itibarıyla enerji desteği aylık üç yüz otuz altı zloty seviyesine yükseltilecek. Önceki ödeme miktarı üç yüz on iki zloty idi. Yıllık bazda toplam destek miktarı dört bin otuz üç zloty seviyesine ulaşacak. Destek ödemesi özellikle savaş mağdurları ve belirli hak sahiplerini kapsıyor. Gaz fiyatlarında indirim. Orlen grubu, gaz fiyatlarında yeni bir indirime gideceğini açıkladı. yirmi beş Şubat itibarıyla uygulanacak indirim, son bir yıl içinde yapılan üçüncü fiyat düşüşü olacak. Şirket yetkilileri indirimin, gaz üretimi yatırımları ve piyasa maliyetlerinin düşmesi sayesinde gerçekleştiğini belirtti. Yapılan düzenleme ile tüketicilerin enerji faturalarında yaklaşık yüzde üç virgül kırk oranında düşüş bekleniyor.
Mobywatel uygulamasına yeni güvenlik özelliği. Polonya'da kullanılan Mobywatel uygulamasına yeni bir güvenlik fonksiyonu eklendi. Vatandaşlar artık kimlik veya pasaportlarını kaybettiklerinde uygulama üzerinden hızlı şekilde iptal edebilecek. Sistem bankalarla entegre çalışıyor ve bilgiler anında finans kurumlarına iletiliyor. Uzmanlar bu yeniliğin kimlik dolandırıcılığı riskini önemli ölçüde azaltacağını belirtiyor. Çalışan sağlığı raporu alarm veriyor. Yeni yayımlanan sağlık raporuna göre Polonya'da çalışanların yaklaşık yarısı sağlık durumunu orta veya kötü olarak değerlendiriyor. Çalışanların yalnızca yarısı düzenli sağlık kontrolü yaptırıyor. Uzmanlar özellikle tiroid ve karaciğer hastalıklarının erken teşhis edilemediğine dikkat çekiyor. Rapor, şirketlerin çalışan sağlığını stratejik öncelik haline getirmesi gerektiğini vurguluyor. NATO ve A B D askerleri konusunda yeni mesaj. A B D yetkilileri, Avrupa'daki askeri varlıklarının yakın zamanda önemli ölçüde azaltılmayacağını açıkladı. NATO kaynakları A B D'nin Avrupa güvenliğine bağlı kalmaya devam ettiğini belirtiyor. Aynı zamanda ilk kez bir Polonyalı generalin NATO Birleşik Kuvvet Komutanlığı görevine getirileceği açıklandı. Karar Polonya savunma gücüne duyulan güvenin göstergesi olarak yorumlandı. Macaristan ve Ukrayna arasında siyasi gerilim. Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Ukrayna'yı seçimlere müdahale etmekle suçladı. Orban, Ukrayna'nın Macaristan'da hükümet değişikliği istediğini öne sürdü. Aynı zamanda Ukrayna'nın NATO ve Avrupa Birliği üyeliğine karşı olduğunu yineledi. Siyasi analistler bu açıklamaların bölgedeki gerilimi artırabileceğini değerlendiriyor. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi altı gündeminde öne çıkan gelişmeler bu şekildeydi. Güvenlik operasyonları, siyasi gelişmeler, ekonomik kararlar ve teknoloji alanındaki yenilikler hem Polonya hem de dünya gündeminde önemli yer tuttu. Güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki haberde görüşmek üzere.